Ben Adnan Çeliker, 1965 Beykoz doğumluyum. İlkokulu, ortaokulu Beykoz'da okudum. Liseyi Kabataş Ticaret Lisesi'nde okudum. Ve ondan sonra hayatımız ticaretle bugüne kadar devam ediyor. 1965 yılında ben Beykoz'da doğdum. Beykoz'da yetiştim. Yani aslen Sinopluyum ama Beykoz'da doğdum. Tabii bizim dönemlerimizde mesela işte bu deniz kenarında kum ocağı vardı. Tekneler falan yanaşırdı buraya. Kum ocağı, kantar vardı burada. Ve bizler Akbaba yolunda, Uzun Evliya'nın o yolda mesela voleybol oynardık. Seyrek bir saatte, 1,5 saatte bir araba gelirdi. Araba geldiğinde ağı indirirdik. Araba geçerdi. Ondan sonra o yolda tekrar voleybol oynamaya devam ederdik. Yani bu yollarda bizler çift kale maç ederdik o dönemlerde. Tabii Beykoz'da mesela eskiden bütün mahalli şeyler vardı, takımlar vardı Beykoz Çayırı'nda. Aşağı yukarı bir anda 5-6 tane sahada birden maç edilirdi. Biz de o futbolculara terazi başından su doldurarak su satardık. İşte devre aralarında falan ellerini yüzlerini yıkamak için onlar da bizden su alırdı. Ve o suyla futbolculardan harçlıklarımızı kazanırdık. Tabii o dönemlerde çok daha değişikti. Yani mahallede mesela birisinin kömürü geldiği zaman o kömürü taşımak mahallenin o günkü gençlerine, çocuklarına aitti. Ve kömür ve odun taşıyarak ve her türlü birbirimizin evine girerek, mutfağına girerek, işte yemeklerini yiyerek böyle bir çocukluğumuz geçti. Şimdi tabii Beykoz aslında İstanbul'un içinde bir köydü bizim dönemimizde. Çünkü bizim zamanımızda mesela bizlerin her birinin evinde ineklerimiz vardı, keçilerimiz vardı. Tabii benim çocukluğum Seyyar satıcılıkla işte çayırda gündüzleri meyve sebze satardık Sümerbank'ın önünde. Akşamları da mısır satardık. Bu söylediğim dönemler düşünün ortaokul dönemlerinde. Şimdi ortaokula giden veya ilkokula giden çocuklara baktığımız zaman Üsküdar'a gidemiyor. Tabii bizler o dönemlerde arkadaşlarla beraber sinemaya gitmek için mesela bahçelerden erikleri toplardık. Çünkü herkesin bahçesi vardı. Yani böyle binalaşma bu kadar yoktu. Erikleri toplardık. Erikleri gerekirse ağacıyla beraber satın alırdık. Ve o erikleri manavlara satardık. Ondan sonra da yeni sinemasına, Arı sinemasına satardık. Tabii o dönemlerdeki ilişkiler bambaşkaydı. Ben hiç unutmuyorum. Eminönü'nden bir gün bir gazete aldım. Tabii o gazete o zamanın belki biraz buralarda satılmayan işte bugünün postası gibi, bulvarı gibi. Ve ben Orçeşme'ye geldiğimde o gazeteyi benim cebimde gören bir tane büyüğüm benim enseme vurup o gazeteyi cebimden çekip yırtıp atabiliyordu. Ama bugün baktığımız zaman bugün ne komşumuzun çocuğuna karışabiliyoruz ne de semtimizin çocuğuna karışabiliyoruz. Yani o dönemlerde birbirinin komşularına, çocuklarına herkes birbirine sahip çıkıyordu. Yani bizlerin dışarıda bir yaramazlık yapması kesinlikle şey değildi. Çünkü herhangi bir komşumuz bizim yaptığımız mesela bir yaramazlığı kesinlikle müdahale edebiliyordu. Bizlerin 65 doğumlu olduğumuz için 75-80 dönemlerimize baktığımız zaman o yıllarda tabii ortada da zaten bir karışıklık vardı. Bir siyasi bir anarşi bir dönemi vardı. O dönemi de gördük. Tabii elhamdülillah atlattık. Yani o döneme baktığımız zaman da gerçekten bizim çocukluğumuz aslında bir mahalleden bir mahalleye geçerken dahi toplu geçerdik. Yani çocukluktan ziyade ister istemez o dönemde çocukluğumuzu büyük olarak yaşadık yani. 90 yılında evlendim. Aslında evlenmem bayağı bir o da maceralı geçti. İşte 89-88 yıllarında eşimi evin önünden geçerken gördüm ve amcama ya bu kızı isteyelim dedim.
Ve o şekilde başladı. Tabii 1-1,5 sene bayağı bir maceralı, işte kayınpederin kızı bize vermemesi, vermesi arasında tereddütlerle geçen bir bekleyiş oldu. Belli bir süre oldu. Ve o dönemlerde bugünkü gibi mesajlaşma, işte sosyal medya falan hiçbir şey yok. Tabii hiç kimsede telefon yok. O şekilde geçen 1,5 yıl aşağı yukarı bir görüşmeyle beraber 90 yılında evlendim ve 3 tane çocuğum var. Bir tane de torunum var. Bütün 80 ihtilaline tanıklık ettik. 80'de aşağı yukarı mahallelerden birbirine gidemediğimiz bir dönemlerdi. Fakat 80'de 12 Eylül'de sabahleyin kalktığımızda işte her köşede bir askerlerle beraber aşağı yukarı bir gün iki gün evden çıkamadık ve 80 ihtilaline tanıklık ettik. Tabii asıl mesleğim 1984 yılında sayacılıkla başladık biz. Yani Sümerbank'ın kalıntılarıyız biz aslında. Sümerbank'ın yetiştirdiği sayacılarız. Sayacılıkla beraber devam eden serüvenimiz işte bugün balıkçıyız. Tabii bizler eskiden saya döneminde Sümerbank'a mal getirirdik. Teslim yapardık. İşte saya teslimlerini yapardık. O saya teslimlerinde Cuma günleri Sümerbank'ta yarım tavuk çıkardı. Ve her birimiz Cuma günü o malı teslim etmek için yarışırdık. Çünkü o günlerde bir yarım tavuk yemek çok önemliydi. Ve Sümerbank'ın o yemekhanesinde tavuk yemek için yarışırdık. Bu tabii o cuma günlerini Sümerbank'a gidip gelmeyi, mal teslimini hiçbir zaman unutamıyorum. Burada balık ekmek yapıyoruz. Tabii ismimiz balık ekmek olsa da menümüz çok geniş. Yani aşağı yukarı 30 taneye yakın menü yapıyoruz. Ama balık ekmekle başladığımız için Beykoz Balık Ekmek olarak devam ediyoruz. Burada ilk önce sahilde kenarda canlı balık tezgahları vardı. Canlı balık tezgahlarının yanında işte ızgara kurup balık pişirmeye başladık. O zamanlar yalnız uskumru pişiriyorduk, veriyorduk. O şekilde yapıyorduk. Ve ondan sonra tabii orası iptal edildi. Daha sonra yan tarafa geçtik. Bir tekne çektik. Tekneyle devam ettik.
Sahilde masaları atarak kağıtlar üstünde elle yediriyoruz. Tabii bu elle yedirme serüveni de aslında o günün şartlarında ihtiyaçtan oldu. Şöyle, o gün burada ne elektrik vardı ne su vardı, hiçbir şey yoktu. İşte onu dedik ki ne yapalım, elektrik yok, su yok. Kağıtlar üstünde verelim dedik ve kağıtlar üstünde devam etti. Bugüne kadar 95 yılından beri bugüne kadar elhamdülillah bir yıldır da burada devam ediyoruz. Burada gerçekten bu meslek o kadar değişik, o kadar güzel insanlarla karşılaşıyoruz ki. Bir de burası Beykoz'un girişi. Birçok insanla tanışıyorsun, birçok insanla muhabbet ediyorsun, birçok olaylarla karşılaşıyorsun. Onlara hizmet edebiliyoruz. Yani aslında biz burada Beykoz'un girişinde Beykoz'a gelen misafirlerimize hizmet ediyoruz. 15 Temmuz bu FETÖ olaylarına da canlı canlı tanıklık ettik. Bu 15 Temmuz'da bu yıkılan kültür merkezinde danışma meclisi vardı. Ben de o zaman AK Parti'de ilçe başkan yardımcısıydım. Ve danışma meclisinde divan başkanı da o gün bendim. Rahmetli Yücel abiler falan hep beraber. Tabii bir haber geldi. Haber gelince kültür merkezinin üstüne çıktık. Kültür merkezinin üstünde hemen Mustafa Gürkan, Abdullah Yümsel ve gene bir kardeşimiz daha vardı yanımızda. 4 kişi. Biz arabaya atladığımız gibi ilçeye gittik. İlçeden de oradan hemen köprüye çıktık. Aşağı yukarı köprüye inen 100-150 kişiden bir tanesi de olmayı Allah bize nasip etti. Şimdi 15 Temmuz'da unutamadığım bir anı var. Şöyle, tabii tanklar kenara çekildikten sonra her şeyi aldıktan sonra Yücel abi ve aşağı yukarı 20-25 kişi köprüden karşıya hep beraber yürüyerek geçtik. Ve daha sonra işte ileride yolların tutulduğunu söylediler ve biz de köprüden geriye döndük. Köprüye geriden döndük fakat Yücel abi bir araba aldı. Geldi aldı. Biz 8-10 kişi yürüyerek geriye döndük. Geriye döndüğümüzde tam Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün ortasındayken işte o ses bombaları patlatan jetler geçti ki o dönemde biz tam Fatih Köprüsü'nün ortasındaydık. O anda bize bir haber geldi. Boğaz Köprüsü havaya uçuruldu diye haber geldi. Fakat çok enteresan, Fatih Köprüsü'nün tam ortasında aslında baktığımız zaman karşımızda Boğaz Köprüsü'nü görebiliyorduk. Ama biz ya Boğaz Köprüsü havaya uçurulmuş deyip Yani o olayda düşünün nasıl bir atmosfer. Boğaz Köprüsü'ne bakmak yerine biz o Boğaz Köprüsü havaya uçurulmuş olayına inandık. Bu benim o 15 Temmuz'da hiç unutamadığım bir olay. Yani düşünün, demek ki öyle bir şeye giriyorsunuz ki, atmosfere giriyorsunuz ki sağınıza solunuza değil, direktmen gözünüzün önüne bakarak ama karşıdaki Boğaz Köprüsü'ne bakamıyorsunuz. Beykoz aslında çıkmaz bir sokaktır. Yani mesela çocukluğumuza baktığımız zaman bugün geçmişte Tokat Köyü'nde köprülerin olmadığı, Riva Deresi'nden karşısından köprü olmadığı, yani Riva'ya gittiğimiz zaman karşıya mesela patika bir tane köprüden geçerdik, ince bir köprüden. Yani burası bir köydü. Zaten biliyorsunuz köyleri de çok olan bir ilçemiz var. İşte daha yeni büyükşehir yasasıyla beraber köylerimiz mal oldu. Tabii geçmişte bir çıkmaz bir ilçeden bugün İstanbul'un göz bebeği olan bir ilçe var. Yani geçmişte baktığımız zaman bu sahillerin her tarafında Beykozlular vardı. Beykozlular kullanırdı. Ama bugün Beykoz'da ciddi bir dışarıdan gelen bir yerli turizm ve yabancı turizm olayı var. Yani dünkü Beykoz, köy olan Beykoz'dan ilçe olan Beykoz'a geçiş dönemini yaşıyoruz. Gençlerimizin en büyük olayı biliyorsunuz her şey merakla başlıyor ve bir kereyle başlıyor. Malum bugün işte bilmedikleri hiçbir şeyi merak etseler de kesinlikle kullanarak onu denemesinler. Çünkü bir kere kullanmak inanın 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i de getirebiliyor. Onun için gençlerimizin kendilerine dikkat ettikleri kadar arkadaşlık yaptıkları insanlara mutlaka dikkat etsinler. Çünkü eğer ki arkadaş kitlesi ne kadar iyi olursa o genç o kadar iyi bir şekilde önünde hedeflerine ulaşabiliyor. Valla Beykoz'dan yaşıyor olmaktan mutluyum. Hatta ben çoğu zaman düşünüyorum. İşte biliyorsunuz kentsel dönüşümle beraber Beykoz'da her şey değişiyor. Acaba ben Beykoz'dan gidersem nereye giderim diye düşündüğüm zaman inanın Sinopluyum. Sinop'u da çok seviyorum. Ama öncelik Sinop mu Beykoz mu dersen benim için Beykoz. Beykoz'dan başka bir yerde yaşayamam diye düşünüyorum. Evet, Beykoz Belediyesi'ne bu röportaj için teşekkür ediyorum. Sahillere yaptığı bu güzellikler için de teşekkür ediyorum. Yani gerçekten Beykoz'un yıllardır özlemle, hasretle beklediği bu sahilleri Beykoz Belediyesi bizlere kavuşturdu. Onun için ben teşekkür ediyorum.